Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Türkiye-Çekya maçı ile ilgili görüşlerimi bildireceğim. Arada Portekiz-Gürcistan maçına da kısa kısa değinirim. Çünkü oradan gelen haberler maçın sonucunu ya da atmosferini hangi anlamda değiştirdi, onları da değerlendiririz. Öncelikle kazandığımız için mutluyuz. Son 16'ya kaldık. Harika bir duygu. Şimdi maçla ilgili genel bir analizimize bakalım. Maçı biz aslında beraberlik üzerine kurgulamıştık. Kapacağımız uzun toplarla işte kontraları oradan geçiş dediğimiz oyunlarla pozisyonlar arayıp gol ya da goller arayacaktık. Hedefimiz buydu. Çekya'nın da hedefi yüksek toplardan, bizim savunmamız kısa olduğu için bir de kısa oyunculardan oluştuğumuz için onlar da uzun boyun avantajını kullanarak yüksek toplara medet ummuşlardı. Şimdi maçın başında hemen Çekya bir pozisyonla kalemizi yokladı. Akabininde bizim Arda ile kaptığımız bir top vardı. Hatta maçı en başı 5. dakika falandı. Arda topu aldı kaleye vurmak için ama onlar önünü iyi kapatınca pas verdi. Hemen arkasından birkaç dakika sonra benzer pozisyonda Arda'nın bu sefer önü açıktı ama biz bu sefer 3'e 3 gidiyorduk. Yani orada pas opsiyonu denemesi daha makul olurken o bir defa kaleye vurmayı ne yaptı? Tercih etti. Dolayısıyla kaleye vurduğu için de o pozisyonu ne yapamadık? Sonlandıramadık. Gol elde edemedik. Şimdi biz burada hafta içi hatırlarsanız bir sürü gürültü patırtı koptu. Efendim Arda'nın yeleği elinden alındı da yok efendim Montella sen nasıl Arda'nın yeleğini elinden alırsın da ya da aldırırsın da sen kim oluyorsun da Arda'ya büyük saygısızlık da falan da filan da bir sürü lakır. Ya çocuğun gelişimini kimse kontrol etmiyor. Biz zannediyoruz ki Arda iki çalım attı, bir tane de şut çekti mi muazzam büyük iş yaptı. Ya sonuçta bu çocuk gelişim çağında, öğrenme çağında. Hani Montella'ya sorun ya, deyin ki hocam bu çocuğun gelişim grafiği hangi anlamda? Yani yükselişi yavaş yavaş mı? Yoksa hızlı bir yükselişe mi sahip? Ya da çok az hızda mı gidiyor? Yani bunları sormak yerine efendim yeleğe nasıl aldın, yeleğe nasıl verdin? Efendim yedek mi kalırdı? İlk 11'de mi oynardı? Yani kimse antrenmanı görmüyor. Taktik çalışmayı bilmiyor. Hiçbir şeyi görmemiş ama Arda'nın 11'de oynayıp oynamayacağına, Samet'in oynayıp oynamayacağına, Hakan'ın oynayıp oynamayacağına karar veren bir topluluk var. Bunu köşe yazarları, televizyon yorumcuları, işte gazeteciler vesaire atıp tutuyorlar piyasada bol bol. Bu arada insanlar da olumsuz anlamda etkiliyorlar. Neyse.
Akabininde ilk yarıda bizim de cılız pozisyonlarımız oldu. Onların da cılız pozisyonları oldu derken maçın 43. dakikasına gidelim. Biz atağa kalktık. Top yine Arda'ya gitti. Arda baskı altında topu kaybetti ve onların kontra atağına dönüştü. Anında iki pasla Mert'le karşı karşıya kaldılar. Mert sağına, onlar çünkü sol çaprazdan geliyorlardı Türkiye kalesine ve kurtardı. Topu kornere attı. Bak çocuğun gelişimini gör, baskı altında topu neden kaybetti? Kaybettikten sonra o yaşta olmasına rağmen niye hızını arttırıp topu kapamadı? Bunlara bakmak yerine efendim Arda nasıl oynar, nasıl oynamazı. Neyse ilk yarı böyle bitti. İkinci yarı başladı. Tabi bu arada 15. dakikada kırmızı kart gördükten sonra Çekya ilk yarı 10 kişi oynarken pek belli etmedi. Temposunun düşüklüğü vesaire ama ikinci yarı o yorgunluk belirtileri özellikle maçın son bölümünde çok daha fazla olmaya başladı. Derken biz ikinci yarıya geçtik. İkinci yarıda Barış Alper'in sağdan getirdiği muazzam topla içeriye kesti penaltı noktasıyla ceza yayı arasında. Orada Kenan vurdu aslında, önüne atladılar. Hakikaten Çek defansı bu anlamda çalışmış yani bizim neler yapabileceğimizi görüyor. Top döndü İsmail, İsmail vuruyor. O olmadı. En son Hakan vurdu ve golü attık ama orada herkes bir an önce golü ben atayım. Yani bir an önce atayım telaşında. O yüzden topu kapan vurma eğiliminde. Sonraki dakikalarda da işte atıyorum <coughs> Okay Yokuşlu pas opsiyonuna bakmak yerine hemen vurmayı tercih etti. Benzer pozisyonda Barış Alper getirdi yine sağ çizgiden topu penaltı noktası ceza yaya, o arada sol ayağıyla o vurdu. Yani bu sol köşede o arada Kerem Aktürkoğlu boştaydı. Hakan'ın gol attığı tam pozisyondaydı. Yani biz bir boşta arkadaşı aramak yerine bir an önce atayım, ikiyi bulayım. Tabii bizim yediğimiz golde de hakemin verdiği karar ayrı bir garabet. Çünkü hani orada altı pasın içinde kaleciye şarj var, faul var. Hiçbirini görmedi ve verdi golü gitti. Yani hakem de çok garip de o konuda. Yanlış karar verdiğini bence kendi de sonradan fark etmiştir. Neyse 1-1'den sonra biz tabii Çekya'nın da yorgunluk belirtileri, Çekya'nın bizim kalemizde geliyor olması, bu arada Gürcistan Portekiz maçının 2-0'a dönmesi, 2-0'a döndüğü zaman Çekya'nın mutlaka kazanmak zorunda oldu. Bizim bir yiyeceğimiz kaza golü belki bizi devre dışı bırakacaktı 1-1'de. Yani 2-1 geriye düşsek biz 3 puanla sonuncu olacaktık. Öyle garip bir duruma evrildi maç. Akabininde Akabininde biz Çekya üzerimize geldiği sırada kaptığımız bu sefer kontra pozisyonlarda ta 90 artıda golü bularak Cenk'in ayağından efendim skoru 2-1'e getirdik ve maçı bitirdik. Tabi öyle olunca da herkes başladı. Efendim bu takıma forvet lazım. Bu takım forvetsiz oynayamaz. Tamam da güzel kardeşim, bak maçın başında eğer Cenk orada olsaydı, Cenk orada görünmeyecekti iki stoperin arasında. Çünkü sen Cenk var diye bu sefer Cenk'e atmak zorunda kalacaktın. Ya topu uzun oynayacaktın ya da atacağın toplar Cenk'e ulaşsın diye Cenk'i bu sefer ne yapacaktın? Gözeterek oynayacaktın. İki stoper orada elleri armut mu topluyor? Yani biz bir meselelere böyle bakıyoruz. Biz maçın son bölümünde artık Çekya 1-1'den sonra yüklendikçe yükleniyor. Takım 10 kişi oynamış. Yorgunluk belirtileri had safhaya çıkmış. Yani Çekya'nın yani 1-1 hiçbir işine yaramadığı için ha 1-1 ha 2-1 yenilmişiz deyip iyice yüklendiği sırada bizim elde ettiğimiz kontralarda. Yani Cenk normalde olsaydı, yani misal bizim hani Arda muazzam yıldız oyuncumuz ama maçın başında Arda sahada göründü mü? Ya da görünecek şeyler yapabildi mi? Yapamadı. Çünkü niye? Rakip oraları iyi kapattı. Yani senin yapabileceklerin o da çalışıyor. O da o yüzden oraları kapattığı için sen pozisyona girmekte zorlanırdın. Cenk de olsa Cenk de iki tane 1.90'lık stoperin arasında kaybolup gidecekti. Ki onlar üçlü oynuyorlar. Üçlü oynadıkları için hani üçü de uzun boylu. 1.90 üzerindeki stoperler. Dolayısıyla Cenk ne yapacaktı o üçünün arasında tek başına? Bir de bizim ikinci yarı öyle kaleye gidelim aman gol atalım vesaire derdimiz yoktu. Biz daha çok oyunu tutalım. Oyunu hakim, top bizde kalsın. Oyun elimizde kalsın. Gol yemeyelim ama rakibe pozisyon vermeyelim. Atabilirsek bir tane atalım. Ama bizim ikinci yarıydı esas hedefimiz. Oyun gücümüzü gösterme, oyunu kopartma girişimlerimiz, rakibin 10 kişi kalması. Yani biz bunlara göz ardı ederek konuşuyoruz. Yani gayet derli toplu bir oyundu aslında. Yani Montella'nın da tabii ki kafasındaki plan belki belli noktalarda olmadı ama yapacak bir şey yok. Önemli olan galip gelmek ve turu geçmekti. Şimdi Samet'le Hakan yok. Şimdi bu Samet ve Hakan'a karşı olanlar da <laughs> bu işten herhalde keyif duyarlar. Onların varlığıyla yokluğunu herhalde bir sonraki maçta anlayacağız. Çünkü biz zannediyoruz ki birilerine kızınca onun yerine girecek ondan daha iyi oynuyor. Ya bunlar bir planın parçası. Bir yani orada oyunun kendi içindeki dinamiklerinin parçaları, varlığı hepsi bir arada. Dolayısıyla yani meseleye böyle bakmak lazım. Giren çıkan oyuncular hepsi bizim evladımız, hepsi bizim kardeşimiz. Ama birini yükseltip öbürünü de yerin dibine sokmaya gerek yok. Hepsini hep beraber alkışlayalım. Efendim benden bugünlük bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.